Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yüzümü göstererek video çekmeye çalışacağım. Ama arkadaşlar kabul etmiyor. O bazı telefonlarda arkadaşlar yüzümü göstermek megabayt mı yetmiyor, ne oluyor arkadaşlar? Ben göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hayır, gözükmüyor. Arkadaşlar bugün sizlerle ve mod deneyeceğiz arkadaşlar. Mod dediğim şey arkadaşlar, güncelleme deniyoruz arkadaşlar. Yılbaşı mesela, ben de yılbaşına göre giyindim. Arkadaşlar şimdi bir tane ev geldi ve bir sürü eşyalar geldi. Ha, ev o her zaman geliyor ev. Her zaman geliyor arkadaşlar. Ben şöyle gideyim. Arkadaşlar araba falan gelmedi. Arkadaşlar bakın şurada mesela ev yeri var. Ben oraya gidiyorum. Mesela arkadaşlar biraz film çekeceğim. Film çekeyim. Hangi ev? Arkadaşlar bakın şu ev. Şu ev arkadaşlar her yılbaşı, her yılbaşı geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu buradan istediğin şey yapıyorsun. Ben arkadaşlar en alttakini yapıyorum. Yani kırmızı oluyor arkadaşlar. Böyle yerlerimiz var arkadaşlar. Burada şey böyle yerlerimiz var. Arkadaşlar ama arkadaşlar en önemlisi bu değil arkadaşlar. Ben arkadaşlar şimdi mesela ben bu işte çıktım. Ben burada YouTube videosu çekeceğim. Arkadaşlar giriyorum arkadaşlar şu. Arkadaşlar buna girdik mi ve buraya girdik mi felaket şeyler oluyor. Hani böyle yapıyoruz mesela video. Video çekecektik ya biz. Böyle koyduk. Korku videosu olsun videomuzda. Böyle koyduk. Burada arkadaşlar ben iki şey koyabildim. Nedense bilmiyorum. Arkadaşlar böyle koydum bile. Ya şimdi dışarıya çıkalım ben. Arkadaşlar sonra böyle evin etrafları süslenmiş. Bunu da böyle yapıyorum arkadaşlar. Burada bankamatik var. Arkadaşlar bazı şeyler kullanılmıyor. Neden bilmiyorum. Şunu arkadaşlar mesela ben bak kullanıldı. Sokakta kullanılmaz diyor. Mesela sokakta kullanmayalım. Arkadaşlar mesela burada parti yapacağım. Böyle parti alanı vereceğim burada böyle. Yani parti alanı vermek için böyle ışıklar var. Sonra arkadaşlar böyle silah var. İstediğin böyle yerlere koyulabiliyor.
Hadi mesela böyle koydum ben. Sonra böyle kutular var arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şunu söylemeyi unutmayayım. Şurada bir tane çadır var. Abi bu aynı çadır. Aynı çadır değil arkadaşlar bu. Hit. Evde mi yapacağız lan bunu? Hiçbir şey anlayamadım. Şurayı yapalım. Arkadaşlar bu kullanılmıyor. Şöyle evler var. Yani bunda bir sürü çadır var. Bir tıklıyorsun başka bir çadır oluyor. Arkadaşlar ablam yanımda ders çalışıyor. Kitap sesleri çıktığından özür dilerim. Arkadaşlar çıkacak arkadaşlar. Bu videomuzda biraz ses çıkacak. Arkadaşlar mesela şöyle balonlarımız var. Parti yapacaktık evimize böyle balonlar koyabiliriz. Arkadaşlar bakın getirdik. Arkadaşlar gördünüz mü, ben böyle çadır yaptım. Kitap koparma sesi geldi. Arkadaşlar mesela bunu aldık. Buralara böyle koyduk. Böyle böyle şeyler var. Sonra bunun yan şey var böylesi. Burada da böyle şeyler var işte. Güncellememizde bunu ben de anlayamadım hiç. Sonra hadi bakın şöyle bir tane mezar şeyimiz var. Sokakta kullanılmaz diyor. Tamam. Şurada kullanalım biz de. Sokakta kullanılmaz. Lan evde mi kullanacağım diyor. Lift. For lift diyor. Üstte mi kullanacağım? Hadi bu kullanmıyor. Böyle şeyler var arkadaşlar. Uzaylı. Bilen arkadaşlar. Sonra böyle bankamatik var. Hani evinizin birinin girmesini istemiyorsunuz. Alın bunu. Açın burayı. Alın bunu. Gidin arkadaşlar. Gidin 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 gidin. Mesela buraya girmeni istemiyor. Böyle yapın. Bunu alın. Şöyle kapınıza koyun. Edenek olun. Arkadaşlar bu kadar güncelleme denediğimiz yeter arkadaşlar. Evi de tanıtayım. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar burada koltuk arkadaşlar yılbaşı şeyler geldi. Arkadaşlar durun size bir şey göstereceğim. Hadi bir tane geyik var. Dur gösterebilirsem onu da göstereyim. Bisikletimizi alalım. Hadi bir tane geyik var. Onu Robux'lular binebiliyor. Şuradan arkadaşlar metro. Arkadaşlar bu arada metro güncellemesi de geldi. Ben arkadaşlar onu öbür videolarımda tanıtacağım. Şehre bir de geldi.
Şunu da bir atalım ya artık. Arkadaşlar arkadaşlar buradan ne biliyorsunuz? Arkadaşlar şimdi böyle geldik. Abi burada ne yapacağız? Şura. Şura. Yani burada Robux'lar, burada geyik oluyor arkadaşlar. Robux'lar kullanıyor şunu yıldızı alıp. Premium arkadaşlar, ablam söyledi daha yeni. Yani burada premium geliyor. Alıyorsunuz. Şu var ya. Göstereyim. Bu var ya arkadaşlar, bunu almanız gerekiyor. Burada geyik oluyor arkadaşlar. Böyle etrafı süslemişler bilen. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Ben kabul ederim. Adımı da söyleyeyim. Kral. Arkadaşlar ben size baktırtayım. Daha karakterimi arkadaşlar daha yeni yükledim bu arada. Arkadaşlar karakterim, diş karakterim böyle benim arkadaşlar. Çıkayım arkadaşlar. Adımı sizlerle göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Ya. Arkadaşlar Kiral alt çizgi Efso 32 arkadaşlar. Hani bu maçlar bu. Kral Efso 32. Ya daha 7 dakika olmuş aga. Arkadaşlar ben 15 dakikadan fazla video atamıyorum. Arkadaşlar bir şeye girmek istedi canım. Girelim mi? Hayır girmeyelim. Arkadaşlar öbür oyunda arkadaşlar şu parkur oynayabilirim. Ya şu var ya arkadaşlar. E, C, O, B yazan arkadaşlar. Parkur var ya arkadaşlar merdivenli. Onu oynayabiliriz öbür güncellememizde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, videomuza link atmayı da unutmayın. Yorum da yapın arkadaşlar. Merak ediyorum. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız onu da yazın. Ben Konyalıyım. Onu da yazın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye. Videoyu kapatıyorum.